Okula dönüş yavaştan başlıyor arkadaşlar. Ben de lise, üniversite fark etmeden genel bir öğrenci sepeti yapmak istedim. Baştan şunu söylemek istiyorum. Olabildiğince hem kaliteli hem de bütçe dostu ürünler seçmeye çalıştım. Bazıları kişisel ürünler, bazıları öğrenci evine uygun ürünler. Telefon, toplama bilgisayarlar yerine daha küçük bazı ürünler seçmeye çalıştım. Tüm ürünlerin linklerini sizler için açıklamaya bıraktım bu arada. Öyleyse başlayalım. Birinci ürün hem çok satılan hem de sevilen bir ürün. Kiwi markasının dijital termosu. Bu ürün yanında çayını kahvesini eksik etmeyen öğrenciler için çok uygun olduğunu düşünüyorum. İçerisinde hem kahve hem bitki çayı demlemek için süzgeç var. En güzeli de bu ürünün üzerinde dijital ısı göstergesi var. İçine koyduğunuz kahve, çay ya da her neyse sıcaklığını sürekli takip edebiliyoruz. yedi sekiz saat sıcaklığı koruyor. Soğuk tutmak için bu süre birazcık daha kısa. E biliyorsunuz çay kahve öğrencilerin özellikle sınav dönemi en yakın arkadaşı oluyor. Sürekli dışarıda para vermektense kütüphaneye mi gittim mesela? Yanında saatlerce kalabilen kurtarıcı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Son olarak da fiyatı üç yüz elli T L. Geçelim bir sonraki ürünümüze. Öğrencilik döneminde hepimizin tableti, bilgisayarı olmayabiliyor. Sınavlara ders notu harici elimizdeki telefondan çalışmak gerekebiliyor. Bu yüzden listeye bir power bank ekledim. İkinci ürünümüz Baseus'un AirPower Lite Power Bank'i. Power bank anlamında gerçekten kaliteli ve uzun süre sizi yalnız bırakmayan bir marka. Bu arada ben telaffuzda Baseus diyorum, Baseus diyenler var. Bunu size bırakıyorum arkadaşlar. Nasıl telaffuz etmek isterseniz. Powerbank on miliamperlik ve Type-C çıkıştan on beş wattlık hızlı şarj desteği mevcut. Hem U S B hem Type-C girişi olduğu için de aynı anda iki cihazı şarj edebiliyoruz. bir nokta yedi santimlik inceliği mevcut. Yani çantanızda çok yer etmez. İşte şu model telefonum var, kaç kez şarj eder gibi sorular gelebilir. Bunu şu şekilde hesaplıyoruz arkadaşlar. Powerbank kapasitesi bölü telefonun batarya kapasitesi eşittir şarj etme sayısı. Örnek olarak da iPhone on birin üç bin yüz on miliamper bataryası var. Bölme işlemini yaptığımızda üç kere şarj edebiliyor oluyoruz. Böyle bir bilgiyi de araya sıkıştırmış oldum. Son olarak da fiyatı dört yüz elli T L civarında diyelim ve devam edelim. Şimdi aramızda mutlaka gamer öğrenciler vardır. Onlara yerli ve milli markamız olan Rampage'ın dörtlü oyuncu setini öneriyorum. Tam model adını ekranda görüyorsunuz zaten. İçerisinde klavyesi, mouse'u, mousepad'i ve kulaklığı olan bir set. Ben daha öncesinde Rampage markasının kulaklık ve klavyesini kullandım. Gerçekten fiyat performans ürünleri üreten bir marka. üç yıldır hiçbir şekilde bozulma vesaire yaşamadım. İncelemesine siz de tabii ki bakarsınız ama setin içerisindeki ürünlerin birkaç önemli detayını paylaşmak istiyorum. Mouse'da ayarlanabilir yedi bin iki yüz D P I var. altı artı bir tekerlekli tuş, aydınlatması da R G B'li. Tabii yazılım ihtiyacı var bu makroları atamak için. Model adını girdiğinizde kendi sayfasından yazılımını indirebiliyorsunuz. Ama şunu da söyleyeyim, sadece Windows uyumlu. Kulaklığın özellikleri ise hem P C hem de PlayStation dört uyumluluğu var. Ayarlanabilir kafa bandı mevcut ve yedi nokta bir stereo ses alabiliyoruz.
Klavyesi ise on tane multimedya tuşu var. Tuş ömrü elli milyon ve örgü bir kablosu var. Son olarak bin beş yüz T L civarında bir fiyatı var. Bence bakılabilir arkadaşlar ve devam edelim. Şimdi yine sevdiğim markalardan bir kulaklık önerisiyle geldim. Anker'in Soundcore kulak içi kablosuz kulaklık modeli. Bu markanın da birçok kulaklığı elimize geldi ve ofiste deneyimleme fırsatı bulduk. Hatta başka bir modelini ben aktif olarak kullanıyorum. O yüzden içim rahat bir şekilde önerebiliyorum size. Hemen özelliklerine geçelim. Dinleme süresi tabii ki de en çok merak edilen kısım. Tam şarjla on saate varan dinleme süresi ve şarj kutusu ile toplam otuz saate varan dinleme süresini sunuyor bize. I P X beş sertifikası sayesinde de su sıçramalarına karşı dayanıklı. Yağmurlu havalarda bile korkmadan kullanabilirsiniz. Kulaklığın Soundcore uygulaması var. Onun üzerinden pil seviyelerini görebiliyoruz. Tuş atamaları yapabiliyoruz. Oyun modunu aktifleştirebiliyoruz ve yirmi iki tane farklı equalizer ayarı yapabiliyoruz. Kulaklıkta pasif gürültü engelleme var. Aktif gürültü engelleme için de maalesef yani bir tık daha yüksek fiyatlı modellere bakmanız gerekiyor. on milimetrelik ses sürücüleri var. Ses kalitesi deneyim anlamında memnun kalmayan çok az arkadaşlar. Sadece bu modelde telefon görüşmelerinde mikrofonu yetersiz kalabiliyor. Kalabalık ortamlarda bir tık sıkıntı yaşatabilir. Fiyatı ortalama yedi yüz T L civarında. Bence aldığınızda sizi uzun süre götürebilecek bir kulaklık diyorum ve devam ediyorum. Şimdi şart olmasa da bir öğrenciye hediye alırken bence bakabileceğiniz bir ürün. Xiaomi Redmi Watch iki Lite modelini listeye eklemek istedim. Normalde Redmi Watch üç Active ile aynı fiyat baremine sahip ama ben ona özel uzun bir inceleme videosu çektim. Kartları da ekledik, oradan bakabilirsiniz. O yüzden incelemediğimiz bir ürün olsun diye bunu ekledim. Ne gibi özellikleri var? Hemen bakalım. Ekran bir nokta elli beş inç L C D bir paneli var. üç yüz yirmi üç yüz altmış piksel çözünürlüğüne sahip. Pil kapasitesi iki yüz altmış iki miliamper ve kullanımınıza bağlı bir hafta gidebilen bir pil ömrü var. Sağlık takibi konusunda da dolu dolu bir saat. yirmi dört saat kalp ritim takibi, kandaki oksijen oranı, uyku takibi özelliklerini kullanabiliyorsunuz. beş A T M'lik su geçirmezlik sertifikası var ama bence daha uzun ömürlü olması için suya sokmamanızı tavsiye ederim. Denizde, sıcak duşta ilerleyen dönemlerde sıkıntı yaratabilir. Yüzün üzerinde egzersiz modu var. Bildirimleri, aramaları da takip edebiliyorsunuz. Açıkçası fiyat performans bir saat için gerekli tüm özelliklere sahip. Eğer ihtiyacı olursa da öğrenci bir arkadaşımız için yeterli geleceğini düşünüyorum. Son olarak da fiyatı dokuz yüz T L civarında. Şimdi biraz da öğrenci evi ya da yurtta yaşayan öğrencilere yönelik ürün önerisi yapalım. Sinbo'nun çok fonksiyonlu pişiricisi. Zaten Sinbo bu ürünü pazarlarken bekarlara ya da öğrencilere uygun şekilde pazarlıyor. İçerisinde yumurta, makarna, pilav ve menemen gibi birçok şey pişirebiliyoruz. Eskiden bilirsiniz kettle bu işi üstlenirdi ama şimdi böyle fonksiyonlu pişiriciler çıktığı için bir tık daha yemek işini kolaylaştıran bir adım oldu diyebilirim. Su kaynatabiliyor, çorba hazırlayabiliyor, hatta tavuk bile pişirebiliyorsunuz. Kendi yemeğini yaparken tek bir ürünle bu işi çözmek çok rahat gerçekten. Satın almayı düşünenler içinse bu ürün altı yüz T L civarında. Yine Öğrenci evine uygun bir ürünle devam ediyorum. Bu seferki mini tost makinesi. Bu ürün de öğrencilere hitap ediyor. Aşırı ısınma koruması, yedi yüz elli watt gücü var. iki yılda garantili. Yani iki yıllık bölüm okuyanlar bir tık daha avantajlı diyebilir miyiz Mami? Garanti bitmeden <laughs> mezun oluyor. Neyse, bu ürün de altı yüz T L civarında. Öğrenci evinde yemek işini çözdüysek videomuza devam edebiliriz. Şimdi öğrenci evinde temizlik işini de çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de listeye bir dikey süpürge ekledim. Bu da Sinbo'nun dikey elektrikli süpürgesi. Motor gücü sekiz yüz doksan watt. Çekiş gücünden çok kullanıcı memnun. Çıkarılabilir el süpürgesi olarak da kullanılabiliyor. beş metre kablo uzunluğu var. Ses seviyesi de altmış desibel civarında. Fiyat performans bir ürün olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Bu zaten çok alınan, yani yine öğrenci dostu bir süpürge. Fiyatı haliyle biraz zamlanmış şu anda. dokuz yüz elli T L civarında bulabiliyorsunuz. Diyelim ve videomuzu yavaştan kapatalım. Öğrencilerin artık kendi ihtiyaçlarını topladığı bir dönemde biz de böyle bir liste yaparak katkı sağlamak istedik. Ürünlerden bazıları tabii ki kesin çantada bulunması gerekiyor diyemeyiz. Sonuçta bazıları ihtiyaç harici ürünler de olabiliyor. Ama fiyat performans olarak baktığımızda yani normal zamanda da değerlendirilebilir. E o zaman bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.